Herkese selam. Fiziğine Güven YouTube kanalına hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf arkadaşlar, bomba gibi devam ediyoruz. Bu yılın dördüncü videosuyla karşınızdayım. Vektörlerde bileşenleri ayırma anlatımı yapacağım. Bileşenleri ayırma yöntemiyle bileşke alacağız. Aynı zamanda ucuca ekleme ile ilgili de birkaç tane daha örnek yapacağım. Gelin başlayalım. Arkadaşlar vektörlerde paralel kenar yöntemiyle bileşkeyi bulacağız önce. Yeni yöntemimiz o bugün. Dediğim gibi yeni yöntemleri öğreteceğim. Bir de eski yöntemle ilgili de sorular çözüm yapacağım. Şimdi paralel kenar yönteminde A ve B vektörleri bize verildiğinde A'nın ucuna bakın B'yi ekleyeceğiz. B bakın sağ tarafa iki yukarıya iki birimlik bir vektör ya. Geleceğim A'nın ucuna sağ iki yukarıya ikilik B vektörünü ekleyeceğim. Bu eklerken yaptığım vektör kaydırma sağ iki yukarıya iki kavramlarına lütfen dikkat edin. Oralar önemli. Şekil karışmasın diye sildim. Aynı olayı B'nin ucuna yapacağım. B'nin ucuna da A'yı ekleyeceğim. Bakın A sola iki. Dikkat edin şimdi A'mız sola iki. Yukarıya iki çıkan bir vektör. Bunu B'nin ucuna ekleyeceğim. Sola iki, yukarıya iki. A vektörünü aldım. B'nin ucuna ekledim. Millet maviyle yaptığım hamleleri siliyorum. Şekil karışsın istemiyorum. Ya hocam ne gerek vardı? Ben direkt A'nın ucuna B'yi zaten eklerim. A iki kök ikilik sol yukarıya doğru derseniz zaten bizim için iş bitmiş, süper noktadayız demektir. Paralel kenar oluştu. Şimdi paralel kenar oluştuktan sonra arkadaşlar köşegen çizimi yapacağız. Başladığımız nokta bittiğimiz noktaya doğru birleştirildiğinde işte bu bizim bileşke vektörümüz oluyor. Yani R dediğimiz A artı B vektörümüz oluyor. Ya hocam ucuca ekleme zaten kolaydı, niye uğraştık diyebilirsiniz. Tabii ki de kolay. Bakın şimdi yan tarafta sonuçta farklı bir yöntem var. Hocanız size sınavda paralel kenar yöntemiyle çözün diyebilir. Hani bu yüzden ben ucuca eklemeyle yapıyorum ya daha kolay diye diretmeyin. Hocanız hangi yöntemi istemişse o yöntemle yapın. Şimdi ben sağ taraftaki örneği her iki şekilde de yapacağım. Bakın şimdi. Paralel kenar yönteminde başlangıç noktalarını birleştiriyoruz. Onu kaçırmayın. Başladıkları noktayı. A ile B'nin başlangıç noktasını birleştiriyorum. Bakın B sola bir, yukarıya üçlük vektördü. Geldim buraya B'yi çizdim. Şimdi bunu paralel kenara tamamlayacağım. Çok kasmadan yapalım bu sefer. B'nin ucuna A'yı, A'nın ucuna B'yi eklemişim gibi yapıyorum bakın. Buraya B, buraya A eklemiş gibi. Uzaktan baktığınızda paralel kenar oldu. Paralel kenar olsun yani. Şimdi yamuk yumuk deltoid gibi bir şekil çizip de lan acaba ben paralel kenarı tamamlayabildim mi diye düşünmeyin. Görüntü paralel kenar olsun geometride. Başladıkları noktadan diğer uca doğru köşegeni çizdiğinizde işte bu bileşke vektör, yani A artı B vektörü olur.
Şimdi gelelim geçen derslerde yaptığımız ucuca ekleme yöntemine. Bence daha kolay ama dediğim gibi hocanız hangisini istiyor ona dikkat edin. A B sırası önemli değil. Bakın B'nin ucuna A'yı ekleyeceğim. Başlangıçtan kırmızı renkle yaptık. Hep kırmızı renkle yapalım bence yine. B'yi çizdik. B'nin ucuna A'yı ekleyeceğim. Yani B'nin bittiği yere A'yı ekleyeceğim. Bakın A üç birimlik bir vektörde ekledim. Sonra başladığımız yerden bittiğimiz yere doğru bir vektör çizeceğiz. Alın size R vektörü. Yine R vektörü. Aynı zaten, farklı bulma şansımız yok. Hocanız size bırakırsa tercihi, hani paralel kenar ucuca ekleme hangisiyle yapıyorsanız yapın, bana bileşkeyi bulun diyorsa benim size tercihim kareli düzlemde ucuca ekleme yapmanız. Geldim aynı şekilde buradaki örnekte de farklı iki yöntemle bileşkeyi bulacağım. Yine başlangıç noktalarını birleştireceğim arkadaşlar. Bakın A vektörümüz burada. B'yi de buraya eklemem lazım. Bakın B de burada ekleyeyim. B çünkü yukarıya iki sağa bir birimdi. B'yi buraya kaydırdım. Paralel kenar yapacağım şimdi. B'nin ucuna bakın A'yı ekliyorum. A birden iki, bakın dikkat ederseniz. Şöyle birden iki. A bu. A'nın ucuna da B'yi ekliyorum. Yani A ve B'den oluşan paralel kenar çizimini yapıyorum. Başlangıçlarından diğer köşeye doğru bir köşegen çiziyorum. Alın size R vektörü. Bileşke R vektörü. Bileşkeyi R harfiyle gösteriyorduk. Gelelim hemen yan tarafta ucuca eklemeye. B, A fark etmez. Bakın A ile başlayacağım bu sefer. A'nın ucuna B'yi ekleyeceğim. B şöyle bir vektör. Sağ bir, yukarıya iki çıktı. Bakın bu benim yaptığım sağ bir yukarıya iki sağlama kısmı. Onu bence kullanın, tamam mı siz de? Garantili olsun, yanlış çözmeyin. Tabii ki çözüm de bırakmayın onu. Bu sefer hocanız der bu ne ya, bu bir iki ne der. Boşu boşuna yanlış yaptığınız gibi bir algı doğar. Bileşke vektörümüz bu. Başladığım noktadan bittiğim noktaya gidiyorum. Şimdi bu yöntemi anlattığımızı düşünüyorum. Paralel kenar yöntemini tamamladık diye düşünüyorum. Devam ediyorum. Şimdi iki tane örnek verdim. Bakın bu şekildeki şu an görünen renkli vektörlerden oluşan bileşkeyle karşılaştığınızda bunlarda arkadaşlar bizim ucuca ekleme yöntemini yapmamız daha sağlıklı olabiliyor bakın. Şimdi bileşkeyi bulacağım ya ben. Sıra önemli değil. İstediğiniz sıra gidebilirsiniz. Ben A ile başlıyorum bakın. A ile başladım. A. Ucuna B'yi ekledim. Onun ucuna C'yi ekledim. Kare tamamlasanız çok daha şahane olur da. F'yi ekledim.
D'yi ekliyorum bakın. Ayvayı yedik, nereye gidecek soru. E'yi ekledim. Allah'ım ne oluyor demeyin. Başladığınız nokta burası ya bakın. Bittiğiniz noktaya doğru gidin. üç tane F oldu. Çünkü şurası da F idi. Burası da F idi. Bakın şu kısım da F idi. bir, iki, üç tane F oldu cevap. Şimdi şey dediğinizi duyar gibiyim. Ya nereden bileceğiz ya F olmasaydı oralar? O zaman ana şekle dönelim. Bakın A, B, C. A, B, C'den oluşan üçlüyü başlangıçtan bitişe götürürseniz zaten F oluyor. Görüyor musunuz? Benzer şekilde D ile geldim bakın. D, E. Başlangıçtan bitişe gitsek zaten F oluyor. E bir de F var. Etti üç tane F. Bu şekilde de yakalayabilirdiniz. Geldim, benzer bir tane daha var bakın. Yine bileşen, bileşkesini bulalım diyorum. Yine benzer şekilde başlayacağım. Ucuca ekleyeceğim. K ile başladım. Ucuna L'yi ekledim. Onun ucuna M'yi ekledim. Başlangıçtayım. Dert etmeyin, devam edin. O'yu ekledim. Sonra da N'yi ekledim. Başlangıçtan bitişe gideceğiz. Başladığımız noktadan bittiğimiz noktaya doğru bir vektör çiziyoruz. Bileşke bu kırmızıyla çizdiğim vektör ya benim. Bakın burada hangisine benziyor bileşke? Sola doğru M var. M'ye benziyor. Hiç dert etmeyin. Bileşke M deyin geçin. Ya acaba aynı boyda mı? Onun sağlaması burada millet, bakın yeşil renkle göstereceğim. O ile N'yi topladığınızda başlangıçtan da bitişe giderseniz, başlangıçtan bitişe bakın kırmızıyla gidiyorum. Bu zaten M oluyor, tamam. Oradan yakalayabilirsiniz. Onun dışında şunu da yapabilirdiniz zaten. Bakın K, L, M başlangıca döndü ya. Bu üçlü zaten sıfırlanıyor. Sadece O, N kalıyor. O ile N'nin toplamı da zaten direkt M'yi vermiş oluyor bize. Geçtim bu örneği de. Şimdi bileşenlerine ayırmadayız arkadaşlar. Bileşenlerine ayırmada biz yatay düşey doğrultuda adamı oluşturan kuvvetleri ayarlıyoruz. Bakın A'nın bileşenlerini ayırma, ayırırken direkt yatay düşeyi çiziyorsunuz. Burası X doğrultusu, burası Y doğrultusu. Sonra buradaki iz düşümlerini alıyorsunuz bakın. X doğrultusundaki iz düşümü bu. A X. Normal matematikteki koordinat düzleminde bileşenlerini ayırma. Hani A X Y idi ya, onu yapıyoruz. Hani X Y koordinatlarını ayırıyorum gibi düşünebilirsiniz. Y'deki iz düşümünü alıyorum. Hop, bu da A Y.
Dolayısıyla bu adamın A X bileşeni uzunluk olarak iki birim. Sağ tarafa iki birimlik bir vektör. A Y bileşeni ise uzunluk olarak yukarıya doğru üç birimlik bir vektör oluyor. Birkaç tane daha örnek yapalım gelin. Hemen burada bileşenlerini ayıracağız. X, Y koordinat düzlemini tamamlayalım hemen. Burası Y'si, burası X'i. Hemen iz düşüm çakıyoruz. X'teki bileşen bu bakın. A X burası. Y'deki iz düşümünü alıyorum. Y'deki iz düşümü de burası. İkisi de üçe üç oldu. Bunu genelde şöyle tablolu yapacağız bakın. X, Y diyeceğiz birazdan sorularda. A'nın X bileşeni ve A'nın Y bileşeni. A yazacaktım pardon arkadaşlar. A vektörünün X ve Y'deki bileşenlerin tabloya yerleştirilmesini soracak bize. Yani bunun üzerinden yapacağız soruları. Bakın X'i üç birim dikkat ederseniz. Y'si de dikkat ederseniz çizdik üç birim. Hani bu tablo üzerinden çözeceğim şimdi soruları bakın. Birazdan aşağı kayalım. Hemen görelim. Mesela bakın bileşenlerini ayırma yöntemiyle vektörlerin bileşkesinin bulunması dedim. Şimdi biz bunları ucuca ekliyorduk ya. Ucuca ekleme ya da paralel kenar yöntemiyle yapabiliyoruz zaten. İki tane yöntemimiz var. Şimdi üçüncü yöntem bileşenlerini ayırma. Bakın nasıl yapıyoruz göstereyim. Hemen tablo çizeyim. X Y tablosu. Burası A vektörü, burası B vektörü olsun. Şimdi iz düşümlerini alıyorum bakın. Hemen koordinat düzlemi yapayım. X'in yatay iz düşümü burası bakın. X'in yatayı bu. Düşey iz düşümü de Y'nin burası. üç birim yani. Aynı işlemleri B için yapıyorum. Düşey yatayı ekliyorum. Hemen iz düşümlerini alıyorum. Bakın burası X'in B bileşeni. Burası da B'nin Y bileşeni oluyor iz düşümü. Yani Y'si bir birim, X'i iki birim. Hemen tabloya yerleştiriyorum bunları. A'nın X'i iki birim. Şu. A'nın Y'si yukarıya üç birim. B'nin yatayı X'i yani sağ tarafa iki birim. B'nin Y'si yukarıya bir birim. Bunları direkt topluyorum millet bileşkede. Normal direkt normal matematiksel topluyorum. X iki artı ikiden dört. Y'si üç artı birden dört. Demek ki bu adamın bileşkesi dörde dörtlük bir vektörmüş. Mesela kareli düzlem tamamlasak dörde dörtlük kareli düzlem yapacağız. Bizim vektörümüzde dörde dörtlük böyle çapraz çıkan bir vektör olacak. Ucuca eklemeyle ve paralel kenarla zaten yapabiliyordum. Bileşenlerini ayırma yöntemi bu. Buna dikkat edelim. Şimdi bununla ilgili de örneklerimiz var. Vektörleri bileşenlerine ayıralım ve bileşenlere ayırma yöntemi ile bulalım diyorum. Arkadaşlar bir tık hızlanacağım. Bakın K'nın iki tane iz düşümü yatay ve düşey de bu. Şuradan uçtan.
O zaman K'nın Y'si burası, X'i burası. Aynısını L için yapıyorum bakın. Yatay bileşeni bu. Düşey bileşeni bu. Koordinat düzlemi çizerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada çok dikkat etmek lazım. Tabloyu çiziyorum bakın. X, Y tablosunu çiziyorum. Burada bir önceki soruya kıyasla biraz daha dikkat etmemiz gerekecek. Burası K vektörü, burası L vektörü. Millet, K'nın X'i bakın iki birim zaten. Y'si de iki birim. Yukarıya doğru sonuçta. L'de dikkat edeceğiz. Arkadaşlar L'nin bakın X'i sola doğru bir birim ya. Eksi bir yani. Y'si de bakın aşağıya doğru iki birim. Yani eksi iki. Şimdi ben bunları R bileşke alırken yine normal matematiksel topluyorum. iki artı eksi birden artı bir yapıyor. iki artı eksi ikiden sıfır yapıyor. Benim R, R vektörüm X'te bir, Y'de sıfır olan bir normal noktayı temsil edecek. Yani kareli düzlem çiziyor olsak X'imiz sola doğru bakın R'nin X'i bir birim olacak, Y'si sıfır olacak. R bu. Ucuca ekleme yöntemiyle zaten çözebiliyoruz. Bunu lütfen unutmayın. Unutmayalım diye hatta hemen bir tane soruyu ucuca eklemeyle çözeceğim şimdi. Şurada alttaki soruydu sanırım. Aynen bileşenlerini ayırıp çözelim. Hepsini bileşenlerine ayıralım demişim de bir tanesini ucuca ekleyeceğim. Silip sonra bileşenlerle de çözeceğim. Tamam, iki şekilde de çözmüş olayım. Şimdi bakın K'dan başlıyorum. Bileşen, bileşkeyi ucuca ekleyerek bulacağım. K. Hani bir yöntemi öğrenirken diğerlerini unutun istemiyorum. Tamam, hepsine hakim olmak lazım. Ucuna arkadaşlar L'yi ekliyorum bakın. Onun da ucuna şansa denk geldi şekilde M'yi ekledim. K, L, M ucuca. Başladığımız yerden bittiğimiz yere doğru çizdiğimiz vektör bizim bileşke vektörümüz. R vektörü, yani aşağıya doğru üç birimlik bir vektör. R'yi koordinat düzlemi olarak tanımlamamız gerekseydi, hani şöyle konumlar olarak belirtecek olursam x'i yok bakın sıfır, y'si ise eksi üç. Yani düşeyde aşağı üç birimi var, yatayı yok. Şimdi R'miz bu. Şimdi arkadaşlar bunu şu an hani ekranı resmini alabilirsiniz, ekran fotoğrafını sileceğim çünkü. Silip diğer yöntemle yapacağım. Bileşenlerini ayırmayla. Bu derste çünkü bileşenlerini ayırmaya odaklandık ya. Onu da yapalım. Diğer yöntemi de yapalım istiyorum. Bakın şimdi K'nın bir tık da hızlanmak da istiyorum bileşenlerini ayırmayı. Uzun uzadıya koordinat düzlemi yapmak istemiyorum bakın. K'nın yatayı iki, düşeyi bir. L'nin Yatayı eksi iki, düşeyi eksi bir. M'nin yatayı yok, düşeyi eksi bir. Şimdi tablo çiziyorum. X, Y tablosu çiziyorum. Sıralı K, L, M'yi yazacağım şimdi. K, L, M. K'nın bakın x'i iki, y'si bir. L adamının x'i eksi iki, y'si eksi bir. M adamının x'i yok. Sağ sol yatay bileşeni yok çünkü. Düşeyi ise eksi bir. Topluyorum bileşke için bunları. Eksi iki artı iki sıfırdan sıfır yaptı. Burası da eksi bir yaptı. Arkadaşlar şurası eksi birdi. Bir tereddüt ettim, fark etmişsinizdir. Ulan dedim az öncekiyle aynı çıkmadı bu. Ne yapıyoruz? Yanlış mı çözüyoruz soruyu? K'da düzeltmeye ihtiyacımız var. K aşağıydı ya. Burası eksi birdi millet. Tamam. Eksi birdi. Dolayısıyla bu kısım eksi bir, eksi bir, eksi birden eksi üç bulundu. Az önce bulduğumuzu bulmuş olduk. R'miz sıfıra eksi üç. Yani aşağıya doğru üç birimlik bir vektör aslında R'miz. Tamam. Hangisi size rahat gelirse arkadaşlar. Tekrar az önce söylediğimi so- söyleyeyim. Öğretmeninizin istediği yöntem bileşenlerini ayırma ise onunla, paralel kenarsa onunla, ucuca ekleme ise o yöntemle çözmeniz gerekecek. Tamam mı? Ama serbest bırakmışsa size kalmış. Ucuca eklemeyle de yapabilirsiniz. Bileşenlerini ayırmayla da yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben burada bileşenlerini ayırıyorum şu an. K'nın arkadaşlar x'i sıfır. Bakın K'nın x'i sıfır, y'si artı üç. L'nin tak tak artı ikisi var. Eksi ikisi var. M'nin artı ikisi var. Artı dördü var. Tabloyu yapıyorum. X, Y tablosunu yapıyorum hemen. Üşenmeyeceğiz. Soru çözerken üşenmek yok. K, L, M. K adamına bakıyorum. X'i yok. Y'si yukarıya doğru üç. Artı üç. L adamına bakıyorum. X'i artı iki. Y'si aşağıya doğru iki birim olduğu için eksi iki. M'ye bakıyorum. Sağ tarafa x'i dört. Y'si ise yukarıya doğru olduğu için artı iki. R vektörünü yazabilirim artık. sıfır, iki, dörtten artı altı geliyor. Eksi iki artı iki gitti. Artı üç geliyor. altıya üç bileşkeyi bulmuş olduk. Bugünkü dersin son sorusundayım. Vektörleri bileşenlerine ayıralım ve bileşenleri ayırma yöntemiyle toplayalım dedik. Hemen arkadaşlar bu sefer direkt tabloyu da çizelim hatta. X, Y diyelim şöyle, kalabalığız biraz bugün. Bu soruda, daha doğrusu bugün diyorum, bu soruda kalabalığız. F bir, F iki, F üç, F dört, F beş. beş tane adam var. Bunları toplayacağız. Sonra R'yi bulacağız. Bakın F birimiz neredesin? Buradasın. Sağ tarafa biri var. Düşeyi yok bakın. Düşeyi sıfır. Artı bire sıfır.
İkinci neredesin? Gel buradasın. Eksi bire eksi iki. Hemen yazdım. Eksi bir yatayı var. Eksi iki düşeyi var. Üçüncü adam buradasın. Sağ tarafa artı biri var. Aşağıya doğru eksi biri var. Artı bir, eksi bir. Aşağı ise eksi diyoruz. Yukarı ise artı. Sağ tarafsa artı diyoruz. Sol tarafsa eksi diyoruz. Buna dikkat edin. F dörtteyim. F dört bakın burada. Sadece düşeyi var. Yatayı yok. Sağ solu yok. sıfır. Düşeyi ise aşağıya doğru iki birim olduğu için eksi iki yazıyorum. F beşteyim. Onu farklı renkle yapayım. Karıştı orada biraz çarşı. Bakın F beş buydu. Yatayda sağ tarafa üç birimi var. Düşeyde yukarıya doğru iki birimi var. Artı iki. Yatayı artı üç. Düşeyi e, artı iki. X'leri topluyorum. Artı bir, eksi bir, sıfır yaptı. Artı bir, sıfır, artı üç, artı dörde ulaştık. sıfır, eksi iki, eksi bir daha, eksi üç, eksi iki daha, eksi beş, artı iki daha, eksi üç oldu. Bileşkemiz yatayda dört, düşeyde eksi üç birimlik bir vektör olarak tamamlanmış oldu. Arkadaşlar vektörler konusunu tamamen bitirmiş olduk. Bundan sonraki dersimizde doğrusal harekete geçeceğiz. Ama birinci sınav konuları burada tamamlanmış olacak diye tahmin ediyorum açıkçası. Sınav dönemi yaklaştığında onu da göreceğiz. Kanala abone olmayı, videoları takip etmeyi unutmuyorsunuz. Ayrıca birinci yazılı için e, uzun bir sınav çalışma videosu yükleyeceğim. Onu da takip etmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.